YouTube Enfes Mutfak kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte içerisi tel tel, kat kat ve dışı çıtır çıtır kahvaltılık yağlı ekmek tarifi yapacağız arkadaşlar. Mayalandırma derdi yok. Direkt hamuru yoğurup işleme geçiyoruz. Hemen pratik bir şekilde kahvaltımıza hazırlayabiliriz. Görüyorsunuz kat kat tel tel iç kısmı. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Bakın, bu sıcak haliydi. Daha soğumamıştı ben kestiğimde. Sizlere gösterebilmek için hemen sıcacık kestim. Kahvaltıya çok güzel gidiyor arkadaşlar. İnanın yanına hiçbir şey yapmaya gerek yok. Sadece kahvaltılık peynir, zeytin ve sıcacık bir çay oldu mu mis gibi oluyor. Ben hafta sonu kahvaltısına yapmıştım. Sizler de aynı şekilde yapabilirsiniz. Seveceğinizi umuyorum. Buyurun şimdi hep birlikte bu güzel yağlı ekmek tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle yoğurma kabımın içerisine iki su bardağı sütümü alıyorum. Kullandığım bardak klasik su bardağı iki yüz mililitre ve bir çay bardağı da yoğurt ilave ediyorum. iki pakette kabartma tozum var. Kabartma tozunu da direkt bu sıvı karışımların üzerine döküyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Şimdi güzelce karıştıracağım. Hamurunda da kullandığımız malzemelerin hepsi bu kadar arkadaşlar. Tüm sıvıları güzelce karıştırdım. Bu kadar yeterli. Şimdi unu ekleyip güzelce yoğuracağım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. beş su bardağı kadar unu ekledim. Şimdi güzelce yoğuracağım. Siz unu her halükarda kontrollü ekleyin arkadaşlar. Çünkü farklılık gösterebiliyor. Eğer ihtiyaç duyarsanız yine bir miktar ekleyebilirsiniz tabii ki. Şimdi şöyle bakın, hamuru güzelce yoğurdum ve hiç bekletmeden direkt yapacağım matın üzerine hafif unlayıp oraya alıyorum hamuru. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşak bir hamur. Şu şekilde bezelere ayırdım.
Böyle dokuz adet beze çıkaracağım toplamda. Ve bu dokuz adet bezeden de üç tane yağlı ekmek çıkaracağım arkadaşlar. Çünkü bir ekmeğe üç beze kullanacağız. Hamuru bu şekilde bezeliyorum. Şimdi ilk yaptığım bezeden açmaya başlıyorum arkadaşlar. üç bezeyi açıp işleme devam edeceğim. üç bezeyi açıp işleme devam edeceğim. Çünkü üç kat olacak. Buna ihtiyaç duyarsanız hafif, fazla değil, hafif unlayarak açma işleminizi yapabilirsiniz. Böyle servis tabağı büyüklüğü kadar açacağım. Çok fazla ince olmasını istemiyorum. Çok aşırı kalın da olmayacak. Söylediğim gibi servis tabağı büyüklüğünde yeterli. Çünkü bezelerimiz mandalina büyüklüğü kadar. İhtiyaç duydukça unluyorum gördüğünüz gibi. Bu hamuru akşamdan yoğurup sabah kahvaltıya da hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir avantajınız da var. Hemen yoğurup yatmadan sabah da hazırca kalkıp açma işlemiyle pişirebilirsiniz. Bu kadar yeterli. Servis tabağı büyüklüğünde oldu. üç bezeyi bu şekilde açtım arkadaşlar. Şimdi yağlama kısmına geçiyorum. Bir bezeyi öncelikle tüm yüzeyini kaplayacak şekilde yağlıyorum. Olabildiğince her kısmını yağlamaya çalışıyorum. Böyle daha kat kat tel tel olsun diye. Şimdi ikinci açmış olduğum hamuru da üzerine koyuyorum. Şimdi bu kısmı da güzelce yağlayacağım. Aynı şekilde. Hiç boşluk kalmayacak şekilde her tarafını yağlamaya özen göstereceğim. Bu esnada fırçayla da sürebilirsiniz ama bana kaşıkla daha kolay geldi. Şimdi son olarak üçüncü açmış olduğum hamuru da üzerine alıyorum. Şöyle toparlayıp en üst kısmı da yine aynı şekilde yağlıyorum.
Şimdi katlama işlemine geçiyoruz. Önce sağ taraftan başladım. Katladığım kısmı da yağlıyorum arkadaşlar, dikkat ettiyseniz. Şimdi diğer ucu da bunun üzerine kapatıyorum. Ve bu kısmı da yağlıyorum. Hemen hemen hamurumuzun her tarafını güzelce yağlamış olduk. Şimdi iki başını da kapattık şu şekilde. Bakın böyle zarf gibi bir şey oldu. Böyle kenarlarını, köşelerini de güzelce kapatıp toparlıyorum. Şimdi bunun yağının donması için kenara dinlenmeye alıyorum. Diğer hamurlara da aynı işlemi uyguluyorum. Bakın tüm bezelere aynı işlemi uyguladım, bitirdim. Şimdi güzelce yağları da dondu. En az bir on beş yirmi dakika beklettim. Şimdi açma işlemine geçebilirim artık. Yine ilk yapmış olduğum bezeden başlıyorum. Elinizle veya bir merdaneden, oklavadan yardım alabilirsiniz. Zaten kolaylıkla açılıyor sizlerin de gördüğü gibi. Böyle dikdörtgen şeklinde açmaya çalışıyorum. Hamurumu dikdörtgen şeklinde güzelce açtıktan sonra hemen tepsiye alacağım. Bu aşamadan sonra hiç beklemeyeceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle bu kalınlıkta açtım. Çok ince bir hamur yapmadım. Ve hemen tepsiye aldım. Tepside de böyle kıyısını, köşesini düzeltiyorum elimle. Bütün hamurları açtıktan sonra bir adet yumurta sarısını hamurun yüzeyine sürüyorum. Her tarafına gelecek şekilde güzelce sürüyorum arkadaşlar. Yumurta sarısını sürme işlemimiz de bitti. Şöyle keskin bir bıçak ucu ile çizikler atıyorum. Belirli aralıklarla yapıyorum bu işlemi. Gördüğünüz gibi. Hiç beklemeden sıcak fırına göndereceğim. iki yüz derecede ısıttım fırını. Sıcak fırına gidecek arkadaşlar. Alt üst fanlı ayar açık.
Hemen fırına gönderiyorum. Bakın nar gibi kızardı. Çıkartıp şimdi bir beş on dakika üzerini kapatıp soğuması için bekledim ben. Şöyle dış yüzeyini, çıtırlığını sizlere göstermek istiyorum. Yapımı sizlerin de gördüğü gibi çok pratik arkadaşlar. Mayalandırma derdi yok, bekleme derdi yok. Açma işlemi de gayet kolay ve pratik oldu. Kahvaltılara çok güzel yakışacak bir yağlı ekmek tarifi oldu. Sizlerin de beğeneceğini umuyorum arkadaşlar. Bir de şu açıdan göstereyim sizlere. Dışı çıtır çıtır. Birazdan kesip iç kısmını da göstereceğim sizlere. Bakın iç kısmı da kat kat duruyor. Kat kat tel tel. Hiç yapamam diyen arkadaşlarım bile gayet rahatlıkla yapabilir eminim. Çünkü hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Hem az malzemeleri hem de pratik bir tarif. Kahvaltıya da oldukça yakışan bir tarif. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.